Selam millet, ben Dreamer. Bugün hepimizin kanayan yarasına parmak basıyoruz. Erteleme. Sabah kalkıyorsun, büyük planların var. Ama sonra bir bakmışsın, saat akşam olmuş, sen hala pijamalarınla Instagram'da kedi videoları arasında kaybolmuşsun. O yapılacaklar listesi mi? Sanki hiç var olmamış gibi sana bakıyor, yargılıyor. Bu durum, yani prokrastinasyon, sadece sana özel bir lanet değil. Aslında hepimizin beyninde dönen karmaşık bir oyunun sonucu. Ve bu videoda o oyunu deşifre edeceğiz. Hadi başlayalım, çünkü erteleyecek vaktimiz yok. Peki, nedir bu prokrastinasyon denen illet? Çoğumuz bunu bir zaman yönetimi sorunu olarak görüyoruz, değil mi? Ama durun, bilim diyor ki, olay aslında zamanla değil, duygularla ilgili. Prokrastinasyon, yapmamız gereken bir işin bizde yarattığı negatif duygulardan kaçınma mekanizması. Beynimiz, o anki kötü hislerden kurtulmak için bizi anlık keyif veren şeylere yönlendiriyor. O Netflix dizisi, o sosyal medya akışı, o buzdolabına yapılan anlamsız ziyaretler. Hepsi birer kaçış rampası. Kısa vadede oh be kurtuldum desek de uzun vadede daha büyük bir stres ve suçluluk duygusuyla baş başa kalıyoruz. Şimdi gelin, beynimizin içine biraz daha yakından bakalım. Sahnede iki ana oyuncumuz var: amigdala ve prefrontal korteks. Amigdala, beynimizin duygusal merkezi, alarm sistemi gibi düşünün. Bir tehdit algıladığı anda hemen savaş ya da kaç moduna geçer. Ve o anki rahatlama için bizi daha keyifli, daha az tehditkar aktivitelere iter. Diğer yanda ise prefrontal korteks var. Beynimizin CEO'su, mantıklı düşünen, plan yapan, uzun vadeli hedefleri gözeten kısmı. Ama gelin görün ki, amigdala genellikle daha gürültücüdür. Ve kısa vadeli hazlara olan düşkünlüğümüz nedeniyle prefrontal korteksin sesi çoğu zaman kısık kalır. Tamam, kabul ediyorum, durum biraz vahim gibi görünüyor. Ama umutsuzluğa kapılmayın, çünkü bu canavarı alt etmenin yolları var. Birincisi, 5 dakika kuralı. Kendinize deyin ki, sadece 5 dakika bu işe odaklanacağım. Genellikle en zor kısım başlamaktır. Bir kere başladığınızda, o 5 dakika 10 dakikaya, 10 dakika yarım saate dönüşebilir. İkinci süper gücümüz, görevleri parçalamak. Büyük, korkutucu bir görev gördüğünüzde amigdalanız çıldırır, değil mi? O zaman o görevi minik, sevimli, ısırılabilir parçalara ayırın. Rapor yazmak yerine, rapor için kaynakları bul, giriş bölümünü taslakla, ilk paragrafı yaz gibi. Her küçük adımı tamamladığınızda hem bir başarı hissi yaşarsınız hem de bir sonraki adıma geçmek için motive olursunuz. Ve son olarak, üçüncü ve en keyifli silahımız, kendini ödüllendir, üründür.
Minik bir görevi bile tamamladığınızda kendinize küçük bir ödül verin. Bir kahve molası, sevdiğiniz bir şarkıyı dinlemek, kısa bir yürüyüş. Bu beyninize, bak, bu işi yapmak o kadar da kötü değilmiş. Hatta sonunda güzel şeyler oluyor mesajını verir. Şimdi diyeceksiniz ki, iyi güzel anlatıyorsun Dreamer'da. Bu erteleme huyu bende kemikleşmiş, değişmez artık. Durun orada. Erteleme bir karakter özelliği değil, bir alışkanlıktır. Ve iyi haber ne biliyor musunuz? Alışkanlıklar değiştirilebilir. Beynimiz nöroplastisite denen harika bir özelliğe sahip. Yani yeni bağlantılar kurabilir, yeni yollar öğrenebilir. Her seferinde ertelemek yerine bilinçli bir seçim yapıp, o 5 dakika kuralını uyguladığınızda, beyninize yeni bir patika öğretmiş oluyorsunuz. Bu bir gecede olacak bir sihir değil, sabır ve pratik gerektiriyor. Tıpkı spor yapmak gibi düşünün. İlk başta zor gelir, kaslarınız ağrır ama düzenli yaptıkça güçlenirsiniz. Önemli olan kendinize karşı nazik olmak. Arada sırada yine erteleyebilirsiniz. Bu dünyanın sonu değil. Unutmayın, her küçük adım, o büyük değişime giden yolda atılmış dev bir adımdır. Evet arkadaşlar, prokrastinasyonun karanlık dehlizlerinden çıkıp beynimizin bize oynadığı oyunları ve bu oyunları nasıl bozacağımızı öğrendik. Unutmayın, bu bir maraton, bir sprint değil. Küçük adımlar büyük farklar yaratır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, o güzel parmaklarınız bir zahmet beğen butonuna doğru yol alsın. Ve tabii ki kanalıma hala abone değilseniz, neyi bekliyorsunuz? Daha fazla böyle beyin açıcı, hayat kolaylaştırıcı içerik için abone ol butonuna tıklamayı ve o minik zile dokunarak bildirimleri açmayı unutmayın. En önemlisi de yorumlar. Sizin erteleme hikayeleriniz neler? Hangi yöntemler sizde işe yarıyor ya da yaramıyor? Ya da belki de Dreamer şu konuyu da bir masaya yatırsan dediğiniz şeyler vardır. Hepsini aşağıya yorum olarak bırakın. Çünkü sizin düşünceleriniz benim için çok değerli. Evet millet, bir bölümün daha sonuna geldik. Prokrastinasyon, hepimizin hayatında az ya da çok yer bulan bir canavar. Ama artık biliyoruz ki bu canavar, zaman yönetimi eksikliğinden değil, duygusal kaçışlarımızdan besleniyor. O 5 dakika kuralı, görevleri parçalamak ve kendini ödüllendirmek gibi basit ama etkili stratejilerle bu savaşı kazanabiliriz. Unutmayın, mesele mükemmel olmak değil, başlamak ve yolda kalmak. Bu video size bir farkındalık kıvılcımı çaktıysa ne mutlu bana. Şimdi top sizde. O ertelediğiniz ne varsa ona bir şans verin. Sadece 5 dakika. Belki de o 5 dakika hayatınızı değiştirecek bir projenin ilk adımı olur, kim bilir. Ben Dreamer, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve unutmayın. Ertelemeyin, yaşayın.